Et-tâibu minezzembi kemen lâ zembele. Günahlarından tövbeden hiç günah işlememiş gibidir. Arkadaşlar korkmayın, tövbe edin. Şeytan diyor ki oğlum sen diyor tövbe edeceksin ama diyor iki gün sonra yine aynı şeyi yapacaksın. Yalan mı? Evet. Takva numarası yapmayın oğlum, hepiniz günahkarsınız. Sanki hepsi evliya ya. Hiçbiri günah işlemiyor. Hiçbiri bana demiyor ki diyor. Tabi tabi hepiniz tövbe haşa. Evliyaullah zevat-ı kiram hazaratından kuddüse sürruhu. Bir bozuk benim değil mi aranızda arkadaşlar? Öyle öyle bir baksana kimse üstüne alınmıyor. Allah beni affetsin. Amin. Ne kadar günahkarsam nasıl amin dediyseniz Allah razı olsun. Arkadaşlar günahından tövbeden hiç günah işlememiş gibidir. Günahtan tövbe etmezsen beladasın. Beni İsrail zamanında bir adam yetmiş sene ibadet etti. yetmiş. Eski, Beni İsrail ömürleri uzundu arkadaşlar. Beni İsrail ömürler uzundu. Bak namaza gidip gelirken yol üzerinde bir kadın vardı. Bu kadın bu adamın aklını çeldi. yetmiş sene ibadet eden bu zat girdi o kadının evine, yedi gün kaldı, zina etti. yedi gün. Ama pişman oldu. Kendini attı bir dergaha. Orada ibadet etmeye başladı. Zikir ibadet, zikir ibadet, zikir ibadet. Aman ya Rabbel Alemin. Orada da sadece dervişlere kuru bir pide veriyorlar. Bu mübarek zikre devam ediyor, zikre devam ediyor, zikre devam ediyor. En son bakıyor eline bir tane kuru pide geliyor. Yiyecek, tam yiyecekken yanından bir tane adam geçiyor. O pideyi de o adama verdi. İki gün sonra bu adam öldü. Allah Celle Celaluhu zamanın peygamberine vahyetti. Dedi ki benim bu kulum yetmiş sene ibadet etti. Ama dedi gitti yedi günde de o kadınla zina etti. O dedi yedi günlük zinayı yetmiş senelik ibadete denk getirdim, sıfırladı bütün ibadetler. Allah Allah. İbadet kaldı mı? Kalmadı. O dedi bir fakire pide verdi ya. Onu da dedi sevaba çevirdim. Yaptığı zikirlerin hatırına onu affettim. Peki bu adam tövbe etmeseydi ne olacaktı arkadaşlar? Allah muhafaza eylesin. Tövbe. Arkadaşlar tövbeyi unutmayın. Bak Beni İsrail zamanında bu kıssayı hepiniz biliyorsunuz. Kötü iş yapan bir kadın vardı. Sadece bir köpeğe su verdiği için Allah Celle Celaluhu ona teşekkür etti ya. Allah aşkına soruyorum. Allah Celle Celaluhu hangimize teşekkür etmiştir be? Rabbimiz razı edecek bir amelimiz var mı? Varsa bir delikanlı bana söylesin. Yok. Baştan aşağı günahız. Ve arkadaşlar Beni İsrail zamanında bir adam günah işlediği zaman melekler o adamın kapısına yazardı. Oğlum bize kapı da dayanmaz. Kapı baca dayanmaz bize. Yalansa yalan deyin. Adam mesela gece evde içki içti. Melekler kapısına yazıyor. Falanca zat bu gece bu evde içki içti. Her gelen de görüyor. Beni İsrail acayipti ya. Ya biz o dönemde yaşasak var ya sağlam çıkamazdık. Harbi diyorum çıkamazdık ya. Beladayız. Arkadaşlar doksan dokuz kişiyi öldüren adamı biliyorsunuz zaten. doksan dokuz kişiyi öldürdü ama tövbe edecek yer arıyor ya. Bir tane papaza gitti, rahibe gitti. Dedi ki ey papaz efendi, o zaman Hristiyanlar ama şey değiller yani. Dedi ki ey dedi papaz efendi, ben dedi doksan dokuz kişi öldürdüm, benim affım var mı dedi. Dedi yok. Öyle dedi, onu da öldürdü, yüze tamamladı. Lan dedi arkadaş ne böyle bir şey mi var? Ama yine arıyor. Gitti bir tane Müslüman alime. Dedi ki ben dedi bak doksan dokuz adam öldürdüm. Dedi bir papaza gittim sordum, yok dedi, onu da öldürdüm dedi yüz. E benim tövbem dedi var. E nasıl olacak? Dedi güzelce bir tövbe et. Falanca bir yerde Allah dostlarının bulunduğu bir yer var. Oraya doğru gideceksin dedi. Tamam mı? Tamam. Yolda giderken bu adamın eceli geldi. Azap melekleri geldi. Rahmet melekleri geldi. Azap melekleri diyor biz alacağız. Rahmet melekleri diyor biz alacağız. Onlar diyor ki bu adam tövbe etti. Onlar diyor ki daha gideceği yere varmadı. Tövbesi tam olmadı. E arkadaş ne yapacağız? Allah Celle Celaluhu bir hakem melek gönderdi. Dedi ki bu adam gideceği yere daha yakınsa, tövbe edeceği daha yakınsa cennette. Ama geride kalsa cehennemde. Arkadaşlar ölçtüler. Geride kaldığı yere daha yakın. Nereye gider? Cehenneme. Korkmayın söyleyin, cehenneme. Allah Celle Celaluhu yeryüzüne emretti. Ey yer hareket et. Yer hareket etti. Gideceği yer geride kaldığı yere doğru. Adam otomatik nereye gitti? Gideceği yere doğru. Ne oldu arkadaşlar? Cennete gitti. Bak Allah Celle Celaluhu yardım ediyor. Arkadaşlar Bersisa'yı unutmayın. Bersisa mağarada iki yüz sene ibadet etti. iki yüz sene. Şeytan kanına girdi. Şeytan kanına girdi. O iki yüz senelik abid ne yaptı? Padişahın kızıyla zina etti. Padişahın kızını öldürdü. Yalan söyledi. En son idam edilirken dedi ki ey şeytan sana iman ediyorum dedi. Arkadaşlar iki yüz sene ibadet etmiş bu adam ya. iki yüz sene. Son nefeste ne dedi? Şeytana haşa ve kella sana tapıyorum dedi be. Ya imanınıza güvenmeyin. Son nefese var itibar. İtibar son nefese. Bakın arkadaşlar Beni İsrail'de Kifil diye bir adam vardı. Kifil. Öyle pislik, öyle günahkar ki kimse yüzüne bakmıyor. Bu Kifil bir kadına göz koydu. Dedi ben bununla zina edeceğim. Kadın evli barklı kardeşim, yanaşmıyor. Git diyor başımdan. Gel zaman git zaman bu Kifil bu kadını aklından çıkarmadı. Kadının kocası öldü. Kadın ortada kaldı. Açlıktan perişan artık, çocuklara yemek verecek şey yok. Kifil bundan istifade etmek için kadına gitti. Dedi ki bak durumun perişan. Böyle giderse çocukların falan hepiniz öleceksin açlıktan. Dedi teklifimi kabul et. Parayı verdi, kadın teklifi kabul etti. Tam zina edeceklerken kadın ağlamaya başladı. Dedi ki Allah'ını seviyorsan bana dokunma dedi. Onu söyleyince Kifil'in kafada şartel attı.
O laf ona o kadar tesir etti ki dedi ki ey kadın parayı al, sana da dokunmuyorum dedi. Senin dedi bu sözün bana tesir etti. Kifil o gece evine döndü. Kifil o gece öldü. Kimse bilmiyor. Evinde kokmaya başladı. Kokuyor evinde, ceset kokusu geliyor. Kimse cenazeyi kaldırmıyor. Ama tövbelerinden de haberi yok. Allah Celle Celaluhu o kasabadaki, o köydeki herkesin o gece rüyasına şunu getirdi. Kifil benim has kulumdur. Hemen yarın onun cenazesini kaldırın. Kitaplarda geçer ki o güne kadar öyle bir kalabalık cenaze görülmedi. Arkadaşlar, et-taibu minezzembi kemen la zembele. Rabbim Celle Celaluhu tövbe edenlerden eylesin. Amin. Amin. Bir adam Kabe'yi tavaf ediyor. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk Allahümme lebbeyk. Arkasında bir tane adam bunu izliyor. Arkadaş dönüyor dolaşıyor, aynı şey dönüyor. Arkadaki adamın Allah Celle Celaluhu perdeleri kaldırıyor. Bakıyor. O lebbeyk Allahümme lebbeyk diyen adam onu dedikçe melekler diyor ki git bu kapıdan, Allah seni istemiyor. Git bu kapıdan, Allah seni istemiyor. O da şaşırıyor. Allah Allah diyor. Perde merde kalktı. Ne oluyor diyor. Evliya mı oldum diyor adam da. Tribe giriyor. Gidiyor diyor ki bak falanca diyor. Sen diyor deminden beri diyor lebbeyk Allahümme lebbeyk bağırıyorsun. Ben diyor bak perde açıldı gördüm diyor melekleri. Allah diyor seni kabul etmiyor. Diyor ki evladım ben o melekleri kırk senedir görüyorum diyor. Ama diyor gidecek başka kapı mı var? Ne konuşuyorsun sen diyor. E ne yapacağız arkadaşlar? Allah'tan başka bizi affedecek var mı? Yok. E peki ne yapacağız? Tövbe edeceğiz. Sağ olun, iki kişi tövbe edecekmiş. Allah razı olsun. Gerisi ne yapıyor? Çıkışta pavyona mı çıkacağız oğlum? Hayır ne yapacaksın? Tövbe mi edeceksin? Buradan iki kişi tövbe edeceğiz diyor. Ne yapıyorsun? <laughs> Nereden geldiniz siz? Arkadaşlar bu işin şamatası makarası yok. Güldüm eğlendiğime bakmayın abicim. Tövbe. Tövbe etmezsek Estaizu billah bismillah. Ayet söyleyin. Ayet dedim. Ya eyyühellezine amenu tubu ilallah tövbeten nasuha. Rabbim nasip eylesin. Amin. Ey gidi hey.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.